Yedim yedim. Yedim yedim seni, nereye kaçıyorsun paşam? Gel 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 gel. Gel kızım gel, koş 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 koş. Koş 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 koş. Yedim seni, yedim. Nereye gidiyorsun oğlum paşam, yakaladım. Yakaladım seni kız kız gel. Nereye nereye yedim. Yedim seni, yedim yedim yedim. Kaçma gel kız. Kaçma kız. Kaçma kız. Kaçma kız. Oğlum arkamda kaçmış. Yerim oğlum seni, yedim. Yerim yerim. İyi, yedim seni oğlum. Yedim seni. <laughs> Yedim. Yakaladım. Yakaladım seni. Yakaladım. <laughs> Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Kızım nereye kaçacağım? Yiyeceğim seni. Yiyeceğim. <laughs> Yedim yedim seni. Yedim. Yedim paşam. Geldim geldim paşam. Geldim geldim geldim. Kaçma kaçma.
Bu tarafa alsana.
Yiyeceğim. Yakaladım seni. <laughs> Yakaladım seni. Yakaladım seni. Kaçamazsın. Kaçamazsın, kaçamazsın. <laughs> Nereye kızım? Yakaladım. Baba yakaladı seni. <laughs> Yakaladım seni.
Aha.
Ha. Paşam. <laughs> Paşam nereye kaçıyorsun? <laughs>